Dövdüm sövdüm çoğu zaman. Ben yanlıştayım dedim. İki tane canımız var. Onlar sana emanet dedim. Dinlemedi, dinlemedi! Bundan sonra o itin adını ağzınıza almayacaksınız.
Eksik olmasın, Rıfat Bey her ay para gönderdi. Hatırımızı, ihtiyacımızı sordu. Ama başımızda erkek olmadıktan sonra korktum. Biraz da para biriktirdim sana. Çıkınca belki bir iş tutarsın, birkaç kuruşun olsun dedim.
Kendini harcama ana. Ben daha ölmedim. Bileğim çelik gibi. Ya sen?
Okulu bıraktım abi. Bir konfeksiyoncuda çalışıyorum. Çok temiz yer abi. Çok da iyi para veriyorlar.
Merhaba.
Geçmiş olsun. Hoş geldin Kadir abi.
Sağ ol.
Geçmiş olsun abi.
Rifat Bey'i görecektim.
Haber vereyim. Kadir geldi beyim.
Toplantıda dersin. Siz meşgul olun, yeri gösterin. Ben gerekeni yaparım.
Aslanım, koçum.
Çok iyi gördüm seni.
Gel bakalım, bir yere gidiyoruz seninle.
Ama ben Rifat Bey'i görecektim.
Toplantıda şimdi, seni bize emanet etti. Rıza Efendi'den anahtarı al. Şu karşıki yer. İşte burası.
2 ay evvel sahibinden satın aldı kahveyi. Kadir çıkınca ona hediye edeceğim dedi. Bakalım yeni mesleğini beğenecek mi dedi.
Beni başından mı atmak istiyor?
Duygusallığa yer yok koca oğlan. Bu hayatın kanunu bu. Silahını kavrayan bileğin kadar seni dimdik tutan bacağın da sağlam olacak. Biri aksadı mı harcarlar seni, sinek gibi ezerler.
Sağlamım ben. Kimi isterse çıkarsın karşıma. En sağlamını bozmazsam namerdim.
Ne Allah'ın çizdiği kadere, ne de bu hayatın kanununa karşı çıkabilirsin.
Sendeki yüreğe de bileğe de hayranız ama ne yapalım? Ne zaman başın sıkışırsa gel. Biz hayatta oldukça sırtın yere gelmez senin. Yarın Rıfat Bey tapuya gidip dükkanı senin üzerine yapacak. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz abi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bu kahvenin ocakçısıydım. 2 aydır işsizim. Sana çok faydalı olurum abi. 2 aydır işsizim. Sağ ol abi, sağ ol.
Çay bir demli olsun.
Kim buranın sahibi?
Kadir Bey.
Çağır buraya. İşitmedin mi lan? Çağır dedik.
Oturun.
Evet.
Biraz görüşsek.
Ne istiyorsun?
Baş başa konuşalım.
Kimseden gizlim yok. Neymiş?
Zorluk çıkarma lan topal.
Kim gönderdi sizi? Kim gönderdi sizi lan?
Necmo. Arap Necmo.
Civardaki dükkanları haraca bağlamış diye işittim. Bir daha birini rahatsız ettiğinizi işitirsem, oyarım sizi ulan! İmraoğlu Kadir'in emri dersin. Ben şimdi hadi defolun gidin buradan!